Arkadaşlar, Toca Life'ıma hoş geldiniz. Artık yeni dizi part bir yapıyoruz. Şu an e, Toca Life'ımıza yeni başlıyoruz. Ve dizi part bir e, sevgilisi olan kızın aldatılıyor. Yani aldatılmıyor da evden kovuyor. Sonra da bunların ikisi sevgili oluyor. Neyse. Yani başlığımız iki, iki bir kız bir erkek, Ece ve Mert sevgili oluyor. Yani Ece ve Mert sevgili oluyor. Şimdi ilk önce e, adlarını söylüyorum. Evet arkadaşlar, bu kızın adı Ece. Bu erkeğin adı Mert. Bu kızın adı Sıla. Bu erkeğin adı da Ay, Sıla diyecektim, Mete. Şimdi bunlar ilk evlerine giriyorlar. E bunlar ilk evleri. O zaman hazırsak başlayalım. Oha, evimiz ne kadar güzelmiş. Bu arada aynen gerçekten çok güzel. Oha lan. Eşyalarımızı koymuşlardı değil mi? Yok canım, koymamışlardır. Yani. Ne? Ne? Koymadılar mı yoksa? Ay gerizekalılar ya. Hepsin, hepiniz gerçekten salaksınız. Tabii ki de koydular yani. Oh, ben de koymadılar sanmıştım ben de. Gerçekten. Hadi gel Mert, girelim ya. Bence de arkadaşlar, siz niye bu kadar <laughs> gerizekalısınız? Ay gerizekalı diyene bak. Allah Allah. Aynen. İşte bunlar ikinci kata giderler. Burada ben buraya böyle yaptım, bilmiyorum ne yapacağımı. Siz de eğer biliyorsanız yorumlarda yazın, buraya ne yapayım. Bilmiyorum, ben şimdi böyle yaptım. Neyse. Bunlar giderler. Oha. Wow. Hadi gelin. Girelim. Ana bunlar niye giremiyor? Hadi girelim. Ay şapkayı uçurdum. Şöyle. Oha. Yuh yani. Neyse erkekler, sizi bilemem ama e, biz Sıla ile birlikte burada kalıyoruz. Siz öbür odaya. Oldu canım. Bu arada arkadaşlar bu güller e, neden burada ben kendim bilmiyorum. Çünkü bu gülleri erkek arkadaşı verecekti. Neredesin? Bunları ben sadece kıyafet alması için yapmıştım ya. Bu, bu kıyafetler alması için yapmıştım. Yoksa yapmazdım. Neyse şunu hemen koyayım.
Neyse. Neyse. Ya, biz de öbür odaya geçelim. Burası da güzelmiş ha. Aynen. Vallahi size bilemem. Sizi bilemem ama biz çok rahatsız. Burada her şeyimiz var değil mi? Evet. O zaman bu arada onlar böyle gelene kadar artık akşam olur. Ben onu yapmayı unutmuşum. Falan. Diyelim ki odalarını yerleştirdiler falan. E, baktılar. Oha oğlum akşam olmuş. Evet vallahi akşam olmuş lan. Oğlum siz bizi nereden duyuyorsunuz? E, kapı var, herhalde duyuyoruz. Bu arada burada kapı var arkadaşlar. Bu arada saçma bir konuşma yaptım, özür dilerim. Neyse. Bence ne yapalım arkadaşlar? Bence e, üstümüzü giyinip pijamalarımızı aşağı inelim. Tamam. Ben şunu giyeceğim ya. Canım istedi. Bunu giyeyim. Hatta pijama giyeceğim ya. Pijama. Pijamamı giyeyim hemen. Şunu giydim. Ben hazırım. Sıla sen de giyin. Tamam. Ben de giyeyim. Hangisini giysem? Ben de şunu giyeceğim. Alamıyorum. Alsana. Allah Allah. Tamam ben de giydim. Hadi. Biz hazırız erkekler. Siz hazır mısınız? Tamam biz de şimdi çıkacağız. Bir dakika bekleyin ya. Nerede hazırlandınız? Kanka ben giyindim. Sen de giyin hadi. Tamam. Hemen bunu giyeceğim. Çok iyi. Tamam biz de hazırız. Hadi gidelim. Tamam hadi aşağı inelim. İniyor, iniyorlar. Evet. Geldiler. Ben çok ses açtım arkadaşlar. Tamam. Oh be. Çok iyiymiş lan burası da. Ama arkadaşlar ben sanırım acıktım. Aslında ben de. Aslında biz de acıktık. O zaman gelin bir şeyler bakalım yani. Tamam gelelim. Ne varmış? Oo. Vallahi ben şu marshmallow... Ana. Hadi marshmallow yiyelim. Tamam ben ben yiyeceğim. Ben patates kızartması yiyeceğim. Ben de şunları yiyeceğim. Tamam. Hadi gelin. İçecek de içeriz. Şimdi bunlar da otursun.
Gel bakalım. Ana, içeceğimin üstüne oturdum. Valla ben de oturdum. Verin bakalım içeceğimi. Ee, ben bugün yeşil içecek içeceğim. Ben de mor. Sizi bilmem erkekler. Allah Allah. Hemen de bizi en kötü renkler verdiniz ya. Ya ne var abi ya? Normal renk işte. İçin. İsterseniz hiç içmeyin, biz içeriz. Yok ya. Hadi içelim. İşte bunların hepsi içer işte. İçecekleri. Hadi uykuları çok gelir ve uyumaya giderler arkadaşlar. Ay uykum, uykum çok geldi. Bence yukarı çıkalım. Bence de. Bence de. Hadi çıkalım. Bu arada takip edip beğenmeyi unutma. O zaman dizimize devam ediyoruz. Bunlar gelir. Neyse gel kanka biz gidelim. Evet. Bunlar ikisi kendi odalarına gidiyor. Ay bunlar da hemen yattı. Gel biz de gitti yatalım. Bunlar da ikisi yatıyor. Sabah olur. Ay, benim ağrıyor. Ya. Çok dün geç yatmışız. Sıla. Sıla. Efendim. Hadi gel, sabah olmuş. Burada ben telefon koymayı unutmuşum, özür dilerim. <laughs> Hadi gel. Şu erkekleri de sonunda uyandırırız. Ne giyelim? Ay ben niye bunu koydum buraya? Bu ev kıyafeti değil ki. Allah'ım yarabbim. Ne giysem? Ne giyeceğim ben bugün? Ee, ben ne giyeyim? Ben de şunu giyeyim ya. Ana bu böyle bir şey miymiş? Neyse. Ben niye buraya asıyorum? Neyse. Gel erkek oraya. Mert, Mete, Mete, Mert. Bunlar çağrılırlar. Ay ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Öf, kızlar siz miydiniz ya? Evet ya, sabah olmuş, niye kalkmıyorsunuz? Üf, tamam kalkıyoruz. Evet. Oğlum sen niye benim yerime geçtin? Aslı sen niye geçtin? Git. Oo siz kavga edene kadar. Biz aşağı iniyoruz. Hadi siz de gelin. Bunlar aşağı inmiş diye düşünün. Oğlum baksana hemen satıyorlar lan bizi. Evet. Olsun.
Hemen dur şunu şöyle. Ee, ne giysem ben bugün? Ay bunu giyeceğim. Vallahi hiç halim yok bugün benim ya. Dün ne geçte yatmışız ya. Aynen kanka, bence dün acayip geç yattık. Tamam. Hadi kızlar dur, bekleyin, biz de geldik. Hah nihayet, hadi gidelim. Aşağı inerler. Aşağı inerken o sırada da Ece'nin telefonu çalar. Hay kim ya? Çocuklar siz aşağı inin, ben geliyorum. Yok ya, biz seni bekliyoruz peki. Ee, sevgilisi sevgilim. Efendim aşkım. Bugün bu, bugün buluşuyor muyuz? Ee, tamam peki. O zaman bugün evime götüreyim seni. Kafede buluşalım, eve götüreceğim seni. Tamam. Ee, saat kaçta? Ee, şimdi gel. Aslında arkadaşlarla aşağı inecektik de. Olsun lütfen. Kıracak değilsin ya beni. Peki geliyorum. Tamam hadi bekliyorum. Ah, öp, öp. Ee, şey çocuklar ne oldu? Benim acilen e, benim şu an gitmem lazım. Ee, sonra ay şunu giyeyim. Sonra görüşürüz. Bugün evde olmayacağım. Bugün benim sevgilimde kalacağım. <laughs> Tabii sevgilim. Ay ben sen de çok taktın ya bunu. Aa, neyse. Ben pijamamı giyeceğim. Hatta dur şunu giyeyim. Ee, ne yapalım? Nasıl yapalım? Neyse ben pijaması böyle yatarım. Hadi ben gidiyorum. Sıla ben de geleyim mi? Yok kanka ya, ne geleceğim. Neyse hadi ben gittim. Ece gider. Gerçekten bu sevgilisi ee, bu arada sevgilisinin adı şey olacak. Burak mıdır nedir? Gerçekten beni çok sinir ediyor. Boş ver ya. Sevgilisi sonuçta. Ya sevgilisi falan değil, daha nişanlanmadılar.
Gerçekten. Bu arada video durdurmayı unutmuşum, özür dilerim. <sighs> Gerçekten çok sinirleniyorum. Ya kızmasana. Nasıl kızmayayım ya? Neyse. Hadi aşağı inelim. Ece gider. O sırada gel kafede olurlar. Kafeden sonra sevgilisinin evine gelirler. Ve akşam olur. Bu arada şöyle bir şey var. Ben daha Ömer'in evini yapmadım. Ama yapmış gibi olsun, tamam mı? Çaktırmayın yani. İşte onlar gelene kadar gece olmuş yani. Saat iki şu an. Ay Ömer. Bu arada Ömer olsun ya adı ismi. Efendim aşkım. Ee, gece bayağı bir çok eğlenmiş, eğlenmişiz ki e, sadece kafe değil e, hani bu, bu arada bunlar sadece, sadece kafe değil, eğlence bir yerine gitmişler, diskoya. Diskoya da gittik. Saat gece iki oldu ya. Olsun, bir şey olmaz. Bu arada havada soğuk yani. Havada soğuk, bayağı bir soğuk. Neyse gel hadi. Önden buyur prenses. Evet, teşekkür ederim. Saçından çeker. Aa, ne yapıyorsun be? Sen bu eve giremezsin. Sen bu gecenin yarısında sokakta kalacaksın. Hadi bye. Ömer, Ömer, Ömer. Olamaz. Kandırmış beni. Mert haklıymış. Al bu çiçeği de başına sok. Aa, gerizekalı. Nasıl? Bu arada nasıl geçiriyor? <laughs> Ee, kandırmış beni. <laughs> Ömer. Aç şunu. Açmayacağım. Açmakta zorunda değilim. Benim evim. Neyse ben yatmaya gidiyorum. Hadi bay bay. Bu yatmaya gider. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Yürüyerek eve gitmek zorundayım. Ne yaparım? Oradakiler açar herhalde. İşte bu giderken e, Sıla, Mete ve Mert eve gelir. Devamı Part ikide arkadaşlar. Part ikiye de görüşürüz. Bay bay.